Merhabalar arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Puzzle Alarm Clock, e, Clock uygulamasını inceliyoruz arkadaşlar. Puzzle Alarm Clock uygulaması gördüğünüz gibi e, şöyle bakın, şekli şu şekilde. E, gerçekten güzel bir ikon yapmışlar, gerçekten çok beğendim. Neyse, e, ben bu alarmı şimdi düzenleyeceğim arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi e, videodan önce, yani bir iki dakika önce deneme yaptım. Gerçekten acayip güzel yapmışlar yani. Sizi uyandırmakta kararlı bir şekilde, yani kararlı bir kere onu söyleyeyim. Ee, şimdi bakın buraya tıklayarak işte saat on yedi e, kaçıncı dakikasını işte e, şöyle on yedi elli dokuz olsun. Şimdi anlatana kadar zaman geçer. Tek kaç kere tek hangi günler tekrarlansın, atıyorum pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri tekrarlansın diye böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ee, ses ayarı işte sistemin kullandığı varsayılan ya da işte buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu neymiş? Bakayım. Evet, bunu dinleyemiyoruz mu? Bilmiyorum. Tamam, ayarla diyeyim. Bom sesi olsun. Ee, sesi işte böyle yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Ee, neyse. Ee, son, sona verme modu işte böyle bakın ayarlayabiliyorsunuz. Misal e, renkler ve artı şekiller işte böyle deneyelim. Şimdi bakın diyor ki sıralamayı izle diyor altta. üç, iki, bir dedi. Ve e, renk sırasını izle. Yeşil, yeşil ve yeşil. üç kere yeşile başlayacağız. Yani bir, iki, üç kere bastık ve açıldı. Hafıza kartları diyoruz. Dene diyelim. Şimdi diyor ki mavi kartları göreceğiz. Bakın şöyle şu an aklımda yaptım ben. Evet, açılsın. bir, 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 bir böyle. Yanlış yaptığımızda tekrarlıyor. Güvenlik kodu diyelim. Güvenlik kodu da şu üstte yazılanın aynısını yazmak zorundayız. Ve şu üstte geçen bak, bakın zaman çubuğunu görüyor musunuz? Hayır, yetişeceğim. Evet. Ee, o dolmadan yapmalısınız. Bir de şu bo- aradaki boşluklara çok dikkat etmelisiniz. Yoksa e, yanlış sayar. E, fotoğrafı yeniden düzenle diyor. Burada dene desem şimdi galeriden bir tane fotoğraf gösterecek. O yüzden hayır diyorum. Misal buradan zorluğu da ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum zor yapabilirsiniz. Orta ya da kolay. Ben şimdi kolay yapacağım. Kaç tane oyun uyanmak için oyun kullanılsın? Atıyorum bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi? beşe kadar zaten beşe kadar beş tane oyun yaptınız yani şey e, alarm çaldıktan sonra beş tane oyun oynadınız. Hala kendinize gelemiyorsanız yani imkansız diyeyim yani size. Şimdi uyandırma yardımcıları falan böyle ayarlayabiliyorsunuz. Misal e, uyanık olduğumdan olmadığımdan emin ol. Misal şöyle bir özelliği varmış. Alarm, yani şöyle ki e, beş dakika atıyorum siz alarmı tamam durdurdunuz. E, ama tekrar uyudunuz mu uyumadınız mı emin olmak için beş dakika sonra e, size bir bildirim gönderecek. O bildirime tıklayacaksınız ve alarm bu sefer kesin olarak kapanacak. Yoksa eğer tıklamazsanız e, Ee, şöyle ki alarm tekrardan başlayacak ve oyunları tekrardan oynamaya çalışacaksınız. Acil durum ulaşacak kişiler şöyle. Atıyorum e, sizin böyle bir hastalığınız vardır. Atıyorum böyle e, bir hastalığınız vardır. Atıyorum e, o has evde tek kalıyorsunuz. Yan komşunuzun telefon numarasını e, buraya kaydedebilirsiniz. İşte e, verdiği ayarlar bölümünden kaydedebiliyorsunuz. Direkt atıyorum uyanmadınız diyelim, hemen yan komşunuzun, komşunuza sizi kontrol etmesi için bir mesaj gönderiyor. Ee, böyle güzel bir yanı var. Misal mesajı düzenleyebiliyorsunuz. Bakın buradan mesajları düzenleyebiliyorsunuz. Ee, misal atıyorum kamera flash'ı da yanabilir. Böyle de ayarlayabilirsiniz. Erteleme için ödeme yap diyor. Ee, alarm çalarken erteleme düğmesine basabilmek için bir dolar ödemek zorunda kalırsın. Bu nedenle iki kez düşün. Alarm çalarken erteleme düğmesine basabilmek için bir dolar veriyorsunuz. Ee, yani bunu için iki kez düşünüyor. Yani bu bir dolar da he, e, herhalde işte böyle bağış için kullanıyordur ya da işte programın yapımcılarına gidiyordur. Hiçbir fikrim yok. Ee, neyse işte bu erteleme tuşunu da e, oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Atıyorum e, uyanmak istemiyorsunuz, erteleme tuşuna her bastığınızda bir dolar gidiyor. Herhalde onu da bağışlıyorlardır. Öyle tahmin ediyorum. Eee Şimdi alarm sonrasında uygulama var arkadaşlar. Bu da ne işe yarıyor onu da söyleyeyim. Atıyorum siz bir ofiste çalışıyorsunuz. İşte ee, genel müdürsünüz. İşte ee, bir çalışanınıza WhatsApp'tan ya da normalden bir mesaj atacaksınız. Hemen gece uy- uyumadan önce bunu ayarlıyorsunuz. İşte bakın buraya gelip atıyorum mesajlara tıkladığınızda alarm e, çaldığında mesajlar açılacak. Ben bunu mesajlar yapmayayım arkadaşlar. Çünkü e, yok diyeyim. Evet. Yoksa e, alarm çaldıktan sonra direkt mesajlar açılıyor. Atıyorum e, unutmamanız için atıyorum alarm çaldı diyelim. E, alarm durduktan sonra hemen bir saniyese bakın bir saniye ya da bir iki saniye sonra hemen bu e, mesajlaşma uygulaması açılıyor ve hemen aa niye açıldı derken hemen o şey e, mesaj atacağınız aklım, aklınıza geliyor. Ya da işte birini arayacaksınız, hemen arama yerini seçebilirsiniz. Neyse saat on sekiz sıfır iki oldu. Hemen bunu on sekiz e, sıfır üç yapalım. Ayarlandı diyeyim. Ve hemen çıkalım ve bekleyelim çalmasını. E, ayrıca bu uygulamayı arkadaşlar Google Play Store'dan indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Evet, e, saat on sekiz sıfır üç oldu ama neden çalmadı bilmiyorum. Evet, bunu on sekiz sıfır dört yapalım. on sekiz sıfır dört, evet ayarlandı diyeyim. Evet arkadaşlar, e, daha yeni alarmın çalmamasının nedeni, yani on sekiz sıfır üç yaptık, neden çalmadı? Çünkü kaydetmeyi unutmuşuz. Bakın şu an on sekiz sıfır üç, şimdi e, on sekiz sıfır dört ayarladım ve sol üstte alarm kaydet butonuna basıyoruz ve bu sef-, bu e, şekilde kaydediliyor. Bekliyoruz. Alarmımız çalmasını bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi şu an alarmımız çalıyor arkadaşlar. Evet, durdur dediğimizde hemen bize bir matematik sorusu soruyor. Hemen ilk önce bunu bir yanlış girelim. Bir otuz beş yazalım. Ee, bekleyelim biraz hatta. Böyle biraz zaman geçsin. Evet, şimdi diyelim. Ve yanlış yaptık. Durdur diyoruz. Şimdi bakın kodun aynısını yazayım. Misal böyle boşluk bırakmayı unutmayın. Bakın boşluk varsa siz de bırakın. C T. Evet, kontrol ettiğim. Yani bu sayede alarm susar. Gördüğünüz gibi alarm susturdu bizi. Ee, bu sayede gerçekten güzel bir e, alarm yapmışlar. Hatta bakın şurada reklamı kaldır butonuna basarak belli bir ücret ödeyerek e, reklamları, bakın şu altta çıkan reklamları kaldırabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, Puzzle Alarm Clock uygulaması da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sol altta çıkan abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağ altta çıkan önceki butona basarak da önceki videolarımıza gidebilirsiniz. E, Facebook grubumuza da katılmayı unutmayın. Facebook grubumuzun e, linki açıklama kısmında bulunmakta arkadaşlar. E, Facebook grubumuzda yaklaşık bin beş yüz kişiye yaklaştık. E, Facebook grubumuza girerek orada işte e, kanalınızın videoların işte reklamını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca e, Facebook grubumuzda şöyle bir şey var. Facebook grubumuzda kod basanları e, hemen benim bana mesaj atsınlar. Facebook grubumuza kod basanlar e, bas, e, bana mesaj atsınlar. Ben de on, e, onların kanalının reklamını yapayım. Fakat e, kodu basarken ya bir videoya çeksinler ya da e, screen recorder'la e, video çeksinler. Yoksa yani bir kanıt olmalı. E, neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.